Yarıyıl tatilinin son gününde Bolu'nun doğal güzellikleriyle ünlü Abant Tabiat Parkı'na akın eden tatilciler karın keyfini çıkardı. Kent merkezine yaklaşık 35 kilometre uzaklıkta bulunan Tabiat Parkı, sömestr tatilinin son günü olması nedeniyle özellikle çocuklu ailelerin gözde mekanı oldu. Günübirlik ya da konaklamak için Abant'a gelen tatilciler yüzeyi buzla kaplı göl çevresinde yürüyüş ve piknik yaptı, ata ve faytona bindi, hatıra fotoğrafı çektirdi. Abant'a aileleriyle gelen çocuklar da tatilin son gününde göl çevresindeki pistlerde şambriyel ve kızaklarla kayarak eğlendi. Tehlikeye aldırış etmeden buz tutan gölün yüzeyine çıkanlar ise yetkililerce sık sık uyarıldı. Örencik Köyü Muhtarı İdris Balta çocukların aileleriyle eğlenceli zaman geçirdiklerini belirtti.
Mudurnu Örencik Köyü Yaylası'nda kayak pistlerimizi hazırladık. Sömestr tatilinde tatilcilerimiz geldi. Kaymaya devam ediyorlar.
Abant ve Örencik Köyü kar manzarası Duran ile de görüntülendi.